Alara lütfen. Beni gerçekten suya Dilara mı itti? Hayır, hiç kimse itmedi, tamam mı? Sen kendin düştün. Ben de itmedim, Dilara da itmedi. Bırak artık bu yalanları, bu hikayeleri kendinden uydurmalarını. O zaman niye arkamda bir el hissettim? Bunu açıkla. Bilmiyorum. Sen kendin düştün. Dilara sana hiçbir şey yapmadı. Biz zaten senin için yardım aramaya gittik. O anda, o zaman bulmuşlar seni, hastaneye götürmüşler zaten. Şizofrenlik yapma. Biz hiçbirimiz seni itmedik. Sen kendin düştün. Gidiyorum ben. İnanmıyorum. Bir insan başka bir insanı nasıl böyle himayesi altına alabilir? Alara gerçeği biliyor ama açıklamıyor. Ha, Alara geldin mi? Gel şuraya. Ne konuşuyorsunuz siz bahçede? Şeyle. Sena'yla. Öf, beni Dilara mı itti falan sordu diye. Gerçeği söylemedin değil mi? Salak mıyım ben? Niye söyleyeyim? Seni satmam yani, biliyorsun. İyi bari. Yani. Sena, iyi misin? Hiç iyi değilim Doruk. Alara ile konuştum. Hiç gerçeği söylemiyor. Gerçeği söylemiyor. Ya bir insan nasıl böyle başka bir insanı hipnoz eder? Dilara Alara'yı öyle bir hipnoz etmiş ki, korkutmuş ki galiba ben başka bir şey söyleyemiyorum artık. Yani Alara hiçbir şekilde gerçeği söylemiyor bana. Onlar öyle yani. Yani bozacının şahidi şiracı Alara. Yani Dilara onu etkisi altına almış. Ve bu yıllardır böyle. Sen kafanı takma. O güzel gözlerini ağlamak hiç yakışmıyor. Hadi ders başlayana kadar kantine gidip bir şeyler alalım mı? Hayır Doruk. Benim biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var. Tamam, ben seni yalnız bırakıyorum o zaman. Doruk hoş geldin. Kes sesini Dilara. Sena'yı suya senin ittiğini biliyorum. Nereden biliyorsun? Kanıtın mı var? Ben Sena'ya inanıyorum. <sighs> Ben sizin gibi yalancı değilim. Sena'yı da üzmeyi bırak. Yoksa ben de seni üzerim. Oo, daha ikinci günden ne ara sen Sena'ya bu kadar bağlandın? Ben senin için yıllardır çabalıyorum. Senin için iyilikler yapıyorum. Sana yapmadın, bırakmadın. Beni sevmedin. Çünkü sen sevilecek biri değilsin. Tamam mı? Sen herkese kötülük yapan birisin. O yüzden seni sevmiyorum.
Zil de çaldı. Sınıfa geçsem iyi olacak. Ne oldu Pamuk Prenses, niye ağlıyorsun? Kes sesini. Ay gel kanka geçelim ya. Burada aşk kokusu çok yayıldı da ben sevmem. Haklısın, ben de. Evet çocuklar. Hoş geldiniz hocam. Hoş buldum Senacığım. Nihal Hoca olmadığı için bu derslik ben girdim dersinize. Sessizce istediğinizi yapabilirsiniz. Of, bu boş derslerden nefret ediyorum ya. İnek olduğun için olmasın canım. Kes sesini Dilara. Ben ne dedim size? Sessiz olacak demedim mi? Neyse. Özür dilerim hocam. Bir şeyler yapmaya ne dersin? Hiç halim yok biliyor musun Doruk ya. Hani benim direkt eve gitmem lazım. Avukat gelecek hani şey için ya. Dava için bir şeyler konuşacağız. İşte olay nasıl oldu falan filan. Ha, tamam o zaman ben seni tutmayayım. Görüşürüz. Görüşürüz. Hayatım, bu avukat Yavuz Bey nerede kaldı? Gelir birazdan hayatım. Ay çabuk gelse iyi olur. Ay Sena da aynı anda gelse daha iyi olur bence. Haklısın. Evet, zile basayım da. Duymuşlardır herhalde. Avukat Yavuz Bey geldi galiba. Ben gidip açayım kapıyı. Dur dur, ben de geliyorum. Tamam hayatım. Hoş geldiniz Yavuz Bey. Hoş bulduk. Ayla Hanım hoş bulduk. Hoş bulduk Ömer Bey. Hoş geldiniz efendim. İçeri geçelim. Sena birazdan gelir zaten okuldan. Tabii. Geçin böyle. Şöyle buyurun. Evet, teşekkürler. Ne içerdiniz? Bir su alırım. Tabii. Ben hemen getiriyorum. <clears throat> Yavuz Bey, bu davayı kazanmamız olasılığı ne kadar? Şimdi önce olayın gerçekliğini bilmiyorum. Galiba bir kanıtımız da yok. Aslında bir şeyimiz de yok, tanığımız da yok.
Sadece kızınızın orada düştüğünü ve yanında iki tane kız olduğunu biliyoruz. Sena gelsin bir de onun ağzından dinleyelim bakalım. Tabii. Evet. Buyurun Yavuz Bey suyunuz. Teşekkürler. Şuraya koyun sonra içeceğim. Geldim. Avukat da gelmiştir herhalde. Zil çalmayayım, gireyim direkt. Aa, <laughs> Sena da geldi. Hoş geldin kızım. Hoş bulduk anne. Siz gelecek olan avukat mısınız? Evet, ben avukat Yavuz Köroğlu. Memnun oldum, ben de Sena. Anneciğim üstünü değiştir. Sonra artık olanları avukat bey'e anlatırsın. Anne ben üstümü değiştirmek hiç istemiyorum. Direkt başlamak istiyorum. Tabii Senacığım, istediğin gibi. Olayın nerede olduğunu ve suyun içine düştüğünü, nasıl düştüğünü baban anlattı. Şimdi bir de senin ağzından dinlemek istiyorum. Suya nasıl düştün? Biri seni itti mi? Yavuz Bey, ben ya sanki biri beni itti diye düşünüyorum. Arkamda bir el hissettim. Ama bir kanıtım da yok. İki kız vardı yanımda. Birisinden çok şüpheleniyorum. İsimlerini söyleyebilir misin acaba bana? Dilara ve Alara. Ben Dilara'dan şüpheleniyorum. Niye bunu yani sana şüphelendirecek şey ne? Çünkü Dilara sevdiği kişiyi sevdiğimi düşünüyor. Anladım. Alara'ya sordum. Alara kendin düştün dedi. Ama ben inanmıyorum. Arkamda bir iki el hissettim. Hatta iki tane el hissettim. Beni suya ittiler. Yoksa ben düşecek bir yerde değildim zaten. Tamam Senacığım. Bu kadar yeter. Bir kanıtımız yok. Bir tanığımız da yok. Kazanmamız için yani kazanabilmek için bir tanığa ve görgü tanığına ihtiyacımız var ve o da yok. Yani bu davayı kazanmak epey bir zor olacak. Peki. Teşekkürler. Rica ederim. Of ya avukat bey, ben çok korkmaya başladım. Kazanırız değil mi bu davayı? Siz merak etmeyin Dilara Hanım. Son kuzumuz Alara Hanım'ı da işe kattıktan sonra dava net bizim olacak. Siz hiç merak etmeyin. Korkma kızım. Ben güveniyorum Müfit Bey'e. En iyi avukatlardan biri.
Size güveniyorum Müfit Bey. Merak etmeyin. Merak etmeyin lütfen. Kazanacağız bu davayı. Ben çok heyecanlıyım ya. Kazanamayacağız. Ben bu davayı kazanamayacağım. Merak etme Sena'cığım. Sana merak etme diyorum ya Sena. Kazanma şansımız az olsa da kazanacağız. Davalı Dilara Kılıç. Davacı Sena Öztürk. Mahkeme salonuna bekleniyor. Gidiyoruz. Babacığım ben de geliyorum, hiç korkma, tamam mı? Kazanacağız bu davayı. Evet babacığım, kazanacağız. Hadi. Evet. Davacı Sena Öztürk, Dilara Öztürk'ün kendisini suya ittiğini söylüyor. Savunmanı yap kızım. Hayır. Ben öyle bir şey yapmadım kesinlikle hakim bey. Ben asla öyle bir şey yapmadım. Onun kendisi ayağa kaydı düştü. Ya yalan söylemesene, sen ittin beni. Tamam. Müvekkilim kendisinin Dilara Kılıç tarafından suya itildiğini söylüyor. Bunun hakkında bir kanıtımız yoktur sayın hakim. Ama müvekkilim suya düşerken arkasında bir el hissetmiş. O el kendisini suya itmiş. Bunu söylüyor. Sözü alabilir miyim efendim? Tabii ki de buyurun. Avukat bey. Müvekkilim kesinlikle Sena Öztürk'ü suya itmediğini söylüyor. Zaten davacı Sena Öztürk'ün de böyle bir şey olduğu için bir kanıtı yoktur. Sadece bunu söylüyor. Böyle bir kanıtı yok. Ama bizim görgü tanığımız var. Görgü tanığı lütfen. Görgü tanığını çağırın lütfen. Hadi Alara, güveniyorum sana kızım. Peki efendim. Evet. Kızım, senin Sena Öztürk'ün suya düşerken yanında olduğunu söylemiş. Evet, doğrudur. Davacı Sena Öztürk'ü suya Dilara Kılıç mı itti? Gerçeği söyle bana. Hayır hakim bey. Sena Öztürk, yani Sena kendisi düştü suya. Biz Dilara ve ben yardım aramaya gittik. Zaten Sena'yı da bulup hastaneye götürmüşler. Biz hastaneye gittik. Bu kadar. <laughs> Kesinlikle Dilara Sena'yı suya itmedi. Emin misin kızım bak. Bu işin geri dönüşü yok. Eminim hakim bey.
Evet. Siz dışarı alalım lütfen. Tabii ki de. Gerçekten yalan. Hakim Bey, gerçekten yalan. Sayın Hakim, müvekkilimin görgü tanığını da dinlediniz zaten. Böyle bir şey olmadığını söylüyor. Evet. Kararı verilmiştir. Davalı Dilara Kılıç'ın Sena Öztürk'ü suya ittiğine dair bir kanıt bulunmamaktadır. Bu yüzden de davalı Dilara Kılıç'ın tutuklanmamasına ve davanın kapatılmasına karar verilmiştir. Ah, sonunda gerçek açığa çıktı. Görüyorsun değil mi Sena? Bana iftira atmak neymiş? <laughs> Hayır, dava bitmiştir. Hayır, yalan, yalan, hayır, yalan. Yalan söylüyorlar, yalan. Gerçekten yalan. Yalan, hayır, hayır, yalan. <laughs> Kızım dur. Oh, yalancılar, yalancılar, yalan söylüyorlar. Sena, ne oldu, niye ağlıyorsun? Davayı kaybettik. Yalancı şahitlik yaptılar. <laughs> Ağlama Sena, ben sana inanıyorum. Dilara'nın seni suya ittiğine de inanıyorum. Ben seni seviyorum Sena. Canımdan bile çok seviyorum. Doruk.